Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız. Öncelikle jeton ihtiyacımız var. İki kademe ilerlememiz lazım arkadaşlar. Evet, iki kademe ilerlememiz lazım. O taşı alacağız. Sonra da Brawl Pass olacaktır. Geciktik bayağı ya. Geciktik arkadaşlar bayağı. O kadar bilgisayar açık kaldı, açık kaldı. Saat 9'dan beri ya. Herhalde. Kaçtan beri açık kaldı. Bekliyorum, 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 bekliyorum ya. Ya. Nani ile girme ya. Neyle girelim? Nani ile girmeyelim arkadaşlar. Ben şeyle gireceğim. Ay. Surge'e gireceğim ya. Aga ya. Biraz geciktik ki biz. 40 abone özel arkadaşlar bu. 40 abone özel. Nani ile girmeyeyim ya. Eksi yedik. Eksi 3. O bilgisayar arkadaşlar bu arada dizüstü. Hiç kimse ölmüyor ya. Bu ne ya? Bu ne aga? Ya bir yeni Brawl Pass'i alacağız. Ne hallere düştük arkadaşlar. Ne hallere düştük. Hadi be. Jetonlarımız zaten az. Sevineceğim. Ama baksanıza arkadaşlar. Bakın. Ay, Pro Hasan öleceksin. Ay ay burada durdu lan. E'ye basıyormuşum ben. E'ye basıyormuşum. E'ye basıyormuşum. Az daha ölecektim. Gasar öldün. Tamam. Ya bu ne? Tekte aldı adam beni. Güzel bir jeton verseydim bari. Şu anda çok sinirliyim. Arkadaşlar kimse beni tutamaz şu anda.
Aga. Şu anda çok sinirliyim. Çift jeton vermiyor. Evet. Ne olmuş ya? Dark. Gel sana abi. Frank abi ne haber Frank abi? Şu Edgar'ı al bakayım sen. Sprout almayacağım. Alma, almazsın alma. Almazsan alma ya. Gelelim. Şurada kalalım. Arkadaşlar bulanık oldu değil mi? Bulanık oldu. Tabii ki de bulanık. Bulanık ya. Belliyim şöyle. Bulanık kesin. Bulanıksa işimiz bitti ya. Bu video yüklenmezse benim hatam olacaktır. Şu anda ay. Şu taşı alacağız. İki kademe ya, 75 jeton. O taşı alacağız. Tamam. Tamam. Gel gel. Ya arkadaş olacaktık. Ne şöyle search, benim intikamımı alırsın. Hadi bakayım. Ya böyle. Bu video uzun sürecek. Oraya kadar gelene kadar. Görev yapmak istemiyorum kardeşim ben. Ay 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 ay. Bugün en güzel gündüm. Hevesim kaçtı artık be. Hevesim kaçtı. İşim bitti. İşim neden bitti? Hevesim kaçtı sadece. Ya birisi ölsün. Ay bayağı kişi ölsün. Ya birisi ölsün dedik. Öldü işte. Stemil beni öldürme. Kanka. Neden öldürüyorsun beni? Kaç jeton? Ya kaç jetonumuz var bizim?
28 ne? Görev yap ya. Savaş topu mu? He. Bunu alacağım arkadaşlar ben. Yeter. Yeter lan. Geberiyoruz, geberiyoruz, geberiyoruz. Biter mi bu? Ha? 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 Bu görevi bitiremeyeceğiz ya. Seni alalım 8 bitçim. İkimiz birden öldük. Ben tabii ki de noob'um sanki. Eksi 5 yiyoruz gidip. Ve ses gelecek. Evet, ses geldi. 75 lan, lütfen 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 lütfen. 75 jeton. Ömrümü yedi. Ya gel. Aga gel. Ya ben noob muyum aga? He? Öldüremiyorum adamı. Bugün ne yaptım ben? İki tur oynadım bugün ya. İki tur ne demek? Ha bu tamam, sabahleyin iki tur oynamıştım ben. Evet. Şu jetonu alalım. Şu 8 bit alacağım da alamadım bir türlü. Ya bak, gebertmeyin beni. Sinir etmeyin beni. Sinir etmeyin. Kanka sen gel bir. Siz gelin be. Benimle gel. Lan de. Ha. Hadi ver bir patlat güzel bir. Şimşek çakıyor ya. Bir de üstüne şimşek ya. Bak sese bak, sese sese. Sese bak. Ya bir ya öldüm ya. Ölmemişim.
Gel bakayım, gel gel son parçası. Gel ben seni öldüreyim. Gel sen git ben dit. Öyle bir espri var mı? Hoş geldin ama neyse. Ama boş geldin diyecektim. Hoş geldin, boş geldin. Hoş geldin, boş geldin. Ya boş neden geliyorsun ya? Boş. Bunun içi boş, boş. Dıt. Gel bakayım, gel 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 gel. Ya. Şuraya git. Birisi geliyor şuradan. Birisini gördüm. Ay pardon. Şuraya gitmiş. Ben gider miyim, ölür müyüm? Bilmiyorduk ama öldüm. Hadi güzel bir jeton patlat. Görev tamamlamak üzereyiz. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi. 70 gün. 70 gün arkadaşlar. 70 gün ismi parlayacak. İsmim parlayacak. İsmim parlayacak. Şu görevi tamamlayalım. Hadi. Ya. Tamam hadi. Hadi bakayım kanka. Hadi. Bir kişi de öldürmemeliyiz. Öldürmemeliyiz diyorum. Öldürmeliyiz. Şurada birisi var. Arkadaşlar. Bir kişi daha öldürmemeliyiz ya. Öldürmemeliyiz diyorum. Adam tuzak mı kuruyor bana? Çevrim dışı mı zannettirecek ya? Aksesuarın neden var? Ya keşke çevrim dışı olsaymış. Çok iyi olurdu. Bana göre. Tabii ki de. Ya senin aksesuarını ben. Hadi bakayım. İşte bu. 40 abone özel. Şeysek de bir şey olmaz. Kanka. Ben alır mıyım? Alırım. Alır mıyım? Aldım. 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 Alır mıyım? Alırım. Beni bu kadar da şey yapmayın ya. Allah Allah. Sinir etmeyin beni. Alır mıyım? Alırım. Alır mıyım? Alırım. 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 Tabii ki de. Alırım. Şunu alalım. Sonunda Sonunda ya. Arkadaşlar. Sonunda aldık. Yaptık. Brawl Pal etkinleştirdim. Brawl Pass etkinleşti. Ya bu ne ya? Aldım sonunda, yaparım yaparım dedim, yaptım işte. Bir taş. Ne? Bir taş. Arkadaşlar bir deneyelim. Tabii ki de. Elmas kapmacada deneyelim biz. Deneyelim. Nasıl günün adayları? Hı. Nasıl oynanırmış? Bir görelim. Bir bakalım arkadaşlar. Oha! Kostüme bak sen. Ben bunu oynarım artık. O kostümle oynamam. Üzülmesi nasıl merak ettim aga ben. Vur bana, vur. Vur. Ya biz kazanmayalım, onlar kazansın. Arkadaşlar onlar kazansın. Vur bana, vur vur vur. Heh. Sonunda Brawl Pass etkin. Brawl Pass diyorum hala. Brawl Pass. Biraz öldürelim biz de. Çık çık diye ses geliyor. Ya dostluk maçında denemeliydik bunu. Vur bana, vur. Biz kazanmayalım. Tamam. Aga biz kazanmayalım. Onlar kazansın. Tamam mı?
Ya çık çık diye ses geliyor. Cı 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 cı. İşte bu arkadaşlar. Tamam, bir bakalım. Üzülüşü aynıymış ya. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.